Haydi yallah. Mehterhan. Yürüyüş nizamı. Geçsin dede. Astur. Haydi yallah.
Evet, alkışlarımızla Mehteran takımını uğurluyoruz. Evet. Sayın Başkanımızı konuşmasına kaldığı yerden devam etmesi üzere davet ediyoruz.
Aramızda bulunan TEDA, Antalya TEDAŞ Bölge Müdürümüz, kendileri buralardadır. Sağ olsunlar, yaptığımız projeleri geri çevirmediler. Hem geçen yıl hem bu yıl Kuyucak'a büyük katkı yaparak yeraltı elektrik kablosunu bize yaptırmayı, müteahhit usulüyle yaptırmayı sağladılar. Kendilerine huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Bir alkış bekliyorum.
Ede.
Yine de Telekom Bölge Müdürümüz ayrı bir proje ile büyük caddemizi ve ikinci bir caddemizin yarısını da telefon hattını yeraltı yaptılar. Kendileri gelmediler akşam ama müdürlerinden Zekai Bey vardı. Onlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Biz hizmet için varız. Ben gece gündüz Kuyucak için varım. Çalışacağım. Allah ömür verirse bana gelecek yıllarda daire amirlerimizden projeler isteyeceğim. Projeler üreteceğim. Onlardan da destek bekliyorum. Ben sizi bu yağmurlu günde fazla uzatmayacağım. Tekrar hepinize saygı, sevgiyle selamlar. Hepinize iyi bayramlar, iyi festivaller diliyorum.
Evet, Sayın Başkanımıza bütünleştirici konuşmaları için çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, var olsunlar.
Evet, yağmurumuz yağdı, güzel oldu. Kimseyi rahatsız etmedi umarım. Kahvede yaptığımız muhabbette, küçük bir sohbette balsız, balsızlıktan bahsedildi. Bunun sebebi yağmur denildi. Yağmur yağmıyor denildi. Ne mutlu bu bayram berekete, rahmete vesile oldu. Bundan sonra hep böyle olur inşallah. Her zaman bu güzel yağmurlar yağar ve güzel ballarımız olur.
Evet, Mustafa Hocam geliyorlar. En kutsal meslek. Bu yönüyle kendi adıma Rabbime şükretsem azdır. Çünkü insanları yetiştirmek, insanları bir yere getirmek kolay değil. Ömrünü bu hizmete adamış ve nice nice kaliteli nesiller yetiştirmiş Mustafa Hocamız alkışlarınızla huzurunuzda. Evet, hocamıza hoş geldiniz diyorum ve ellerinden öpüyorum.
Sayın hemşerilerim ve sevgili misafirler. Bir önce öğrencim Abdullah Ünal bizden bahsetti. Aynı zamanda belediye reisi de benim öğrencim. Yine beni karşılayan yine tekrar benim öğrencim demektir. <clears throat> Bu güzel güne gerek uzaktan gerek yakından bu tatil günlerini bırakarak